XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda. Sonunda Zeki Golem'le konuşabiliriz.
Bizim bu çakal Rızık abi.
Bizden tam 10 zümrüt istemişti. Sadece Zeki Golem'le nasıl konuşabileceğimi söylemek için. Ve ona 10 zümrütü verdik ve bize dedi ki Zeki Golem'e git, kod 31 başlatılsın D yeterli dedi.
Yani sırf bunun için 10 zümrüt verdik ya şuna, bak bak.
Ne bakıyorsun lan? Hala ağlıyor mu 10 zümrüt için ha?
Abi bak beni çok fena kazıkladın, hala aklımda.
Oğlum bu işler böyle. Adam ol lan.
Bak vallahi burnunu tutup çekerim ha.
Bak hep bunu diyorsun, beni korkutuyorsun.
Korkarsın tabii çakal.
O nasıl burundur öyle ya? Vallahi bu Rızık abi dünyaya 5 dakika daha geç doğsaymış komple burun olarak doğacakmış. Şimdi gidelim XO Ailesi ve Zeki Golem'le konuşalım. Bakalım osuru büyücüsünün yerini biliyor muymuş? Söylendiği kadar zeki ise bence biliyordur. Ve siz de XO Ailesi alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna kafa atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet Zeki Golem.
Ben Zeki Golem, benden ne istiyorsun?
Sana bak bir şey soracağım.
Dünyadaki bütün sorulara cevap verebilirim.
Peki öyleyse bak. İlk sorum geliyor, hazır mısın?
Sor gelsin.
Sen gerçekten zeki misin?
Bu nasıl soru lan? Ha ha ha. Benim zeka seviyem 300 IQ.
300 IQ mu?
Tövbe tövbe, IQ diyorum lan it.
He pardon, ben yanlış anladım ya. O zaman tamam, madem zekisin bana osuruk büyücüsünün yerini söyleyebilir misin? Onu arıyorum ya. Vallahi bu ne kadar gizemli birisi. Hem gizemli hem osuruklu, çok acayip birisi.
Tut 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 tut.
Lan ne yapıyorsun?
Sorduğun soru en üst seviye. Bu sorunun cevabı gizli. Buna cevap veremem.
Ya nasıl veremezsin ya? Lan sırf seninle konuşayım diye, sırf şu kod 31 başlatılsın demek için 10 zümrüt verdim lan Rızık abiye.
Rızık öyle, biraz çakallık var. Tam it yav, ha ha ha.
Bak bak, koskoca Zeki Golem olmuşsun. Yaptığın şakalara bak.
Sana osuruk büyücüsünün yerini söyleyemem.
Yani neden?
Söyle işte ya. Gidip bulayım.
Öncelikle sana güvenmiyorum.
Ya nasıl güvenmiyorsun bana? Ben de bu mahalledenim bak. Az ileride evim var ya bak. Vallahi suyun üzerine çok güzel ev. Sen de gel bir gün ziyarete.
Ben demir olmayanlara güvenmem.
Demir olmayanlara güvenmez misin?
Sen ettensin, sana söyleyemem.
Nasıl yani? Demir mi olmam gerekiyor?
Yoksa güvenmem.
Hay Allah'ım, yani şimdi ben insanım diye, etten kemiktenim diye senin gibi böyle metal ay olmadığım için söylemiyor musun?
Hayır, demir olsaydın güvenebilirdin. Aynı benim gibi olurdun.
Demir olsaydım, senin gibi olsaydım. Yani bir saniye, bakıyorum kendime. Evet, benim zırhım yok.
Demir değilsin.
Yani eğer bütün vücudumu demir zırhla kaplayabilirsem bana güvenecek misin?
Ben sadece demire güvenirim. Korkma demirden.
Tamam, ben senden korkmuyorum demirden, sıkıntı yok. O zaman senin bana güvenmen için komple demir zırh yapmam lazım yani. XO Ailesi bu bayağı zor olacak. Bütün vücudumuz demir zırh yapmamız gerekiyor. Ama neyse ki bir fikrim var. Evdeki sandığa biz birazcık demir koymuştuk diye hatırlıyorum. Hemen gidip o sandığı açalım ve içindeki demirleri alalım. O demirleri eğer pişirirsek ve zırh yaparsak bu demir golem belki bize güvenebilir. Ulan ya, umarım güvenir, hadi bakalım. Hop.
Abi ne öyle atlıyorsun hemen ya? Ödüm koptu.
Ya oğlum ne korkuyorum, ben geldim işte.
Ya öyle atlıyorum birden korktum ya. Haber versene ben geldim diye.
Ya tamam oğlum, bırak şimdi tribi. Çok güzel şeyler öğrendim.
Nasıl şeyler abi?
Bu köyde bir tane zeki golem var. Bana osuruk büyücüsünün yerini söyleyecek.
Cidden söyleyecek mi abi?
Emin misin bak? Ya sen nasıl güveniyorsun bunları anlamıyorum ben ya.
Ya oğlum başka bir şansım mı var ya? Hem osuruk büyücüsünün bıraktığı not buraya işaret ediyordu. Yani osuruk büyücüsü büyük ihtimalle bu Zeki Golem'le konuşmamı istiyordu. Ve konuşmayı başardım. Tam 10 zümrüt verdim Rızık diye bir tane köylüye ve bana öğretti nasıl konuşacağımı.
Ne? 10 zümrüt mü? Abi kazıklanmışsın ya. Götürseydin beni, ben pazarlık yapardım onunla.
Lan sen botsun, sen nasıl götüreyim ya? Rızık abi, abi gel botumla pazarlık yapma diyeyim.
Ya abi tamam doğru diyorsun da kazıklamışlar yani.
Ben de biliyorum oğlum ama yapacak bir şey yok. Bizim Rızık abi böyle işte, dolandırıcının teki yani.
Neyse iyi bakalım.
Şimdi eve doğru gidiyoruz. Eğer komple zırhlarımız demir olursa ve bütün vücudumuz demir kaplanırsa o zaman Zeki Golem bize güvenecek.
Oo çok iyiymiş abi. O kadar fazla demirin var mı abi?
Yani umarım vardır botçuk. Eğer yoksa işler birazcık zorlaşacak.
Niye abi?
Oğlum niye olacak, çünkü mecburen madenlere inmek zorunda kalacağım.
Anam vallahi ben korkuyorum madenlerden ya.
Sen bir de bana sor. Çok korkunç oğlum, çok yaratık var ya. İki demir alacağız diye resmen canımızı riske atıyoruz.
Umarım demirlerin yeter abi. Yoksa işim bitti vallahi.
Evet botçuk, umarım yeter, bakalım. Şimdi göreceğiz. Evin kapısını açalım bakalım. Hadi sen de açalım lütfen, yesin Allah'ım ne olur. Bakalım. Aha 18 demir XO ailesi, çok güzel. Bakalım yetecek mi? Artık bu nether yıldızını buraya koyuyorum. Vallahi güvende olsun ya, ben korkuyorum. Zaten köy bulduk artık. Hiç sorun yok. Bu demirlerin hepsini pişirmek istiyorum. Şöyle koydum 18'in hepsini. Hiç kömürümüz var mı ya? Bak varmış, güzel. Şöyle kömürleri de koyayım, pişsin hepsi. Birazcık ekmek yiyelim biz de, karnımız acıkmış.
İlk ekmeğim. Mükemmel. Leziz leziz ya.
Vallahi açlığımız fullendi. İlk demir pişti. Çok yavaş pişiyor. Bakalım yetecek mi göreceğiz.
2,000 years later.
Evet, 2 saat geçti ya, bakalım pişti mi? Ve aha.
Ulan hala ateş var, birazcık balık koyalım bari.
Balıklar pişsin ya. Tam 18 demirimiz var XO ailesi. Bakalım yetecek mi hepsi komple demir zırh yapmaya. Masamızı açtım. Ve şimdi ilk olarak bir zırh yapalım bakalım. Lan yuh, bir tane zırh yapmak için zaten gitti yarısı ya. Tamam, göğüs zırhı yaptık. Bir tane de ayakkabı yapayım. Bir tane kask yapayım. Lan bir tane kaldı sadece. XO ailesi yetmedi pantolon için. Bunları giyelim bakalım şöyle. Aha. Vallahi havalı olduk ha XO ailesi. Çok güzel değil mi? Baksana şuna. Tam bir havalı şövalye olduk. Evimiz de bayağı güzel. Pantolon yapmak için tam 7 tane demir gerekiyor. Bizde şu an bir tane var. Yani 6 tane kazmamız gerek. Balıklar pişti mi? Aa pişmiş. Lan daha çok artmış. Tam patates koyayım, o pişsin biraz da. O pişerken biz gidelim.
Altı demir, altı demir.
Yetti mi abi?
Oğlum yetmedi ya. 6 demir lazım şu an. Nereden bulacağız şimdi?
İşim bitti abi, çok zor.
Vallahi çok zor ya. Şu buralarda yakınlarda hiç maden yok mu? Bakalım bir botçuk. Sen dur burada.
Ben bekliyorum abi, dikkatli git.
Tamam sen rahat ol, o iş bende. Dikkat benden sorulur ya. Burası neresi böyle? Aha XO ailesi. Vallahi bulduk bir yer. Vallahi bulduk bir yer. Bu ne böyle? Bu yukarı geri gidiyor. Burası maden değilmiş ki. Neyse. Beleş kömür bulduk, kazalım bari. Lazım olur. Kazmamız kırılacak. Tamam. Kırıldı. Gidelim yukarıya buradan. Bize acilen tahta gerekiyor. Ve biraz da maden. Burası maden mi bakayım? Oha. Su altı madeni.
Lan çok korkunç lan, ben çıkayım buradan.
Su altı madeni nedir ya? Burası neymiş? Boş taşlık bir alan. Bu ne böyle? Burada bir yer var. Başka bir su altı madeni.
Aa değil lan. Dışarıya giden bir yol.
Resmen maden yok ya. XO ailesi maden nerede var? O bizim girdiğimiz derin maden bence boştu. O kadar çok bir demir yoktu orada yani. Hepsini aldık diye hatırlıyorum. Şu ağacı kıralım bakalım şöyle. Çok gerekiyor. Çok çok tahta lazım bize. Hadi bakayım, şunları da aldık. Güzel. Bayağı tahtamız oldu. Bakalım bir maden bulabilecek miyiz?
Ulan yakınlarda falan da hiç yok. Çok garip. Normalde hep maden buluruz, girmek istemeyiz. Şimdi maden bulamıyoruz ya. Şuna bak XO ailesi, çok garip değil mi? Neyse ama kesin bir yerlerde vardır. Belki botçuk biliyordur. Soralım bakalım.
Botçuk botçuk neredesin botçuk?
Ulan nereye bıraktık ya? Şu ileride miydi bakayım?
Buradayım abi, sesime gel.
Ha geldim oğlum.
Bulabildin mi abi?
Oğlum yok, hiç maden yok. Vallahi yok ya.
Ev abi sıkıntı yok, bulursun. Her taraf maden ve her taraf çok tehlikeli. Vallahi korkuyorum.
Ulan ben de korkuyorum ya. Bir tek pantolon kaldı XO ailesi. Her şeyimiz var şu an. Bütün vücudumuz demir. Pantolonu da eğer giyersek Zeki Golem bize güvenecek. Osuruk büyücüsünü bulmaya bayağı yakınız. Bir tane demir pantolon bulursak eğer Zeki Golem artık bize güvenir ve yerini söyler. Tabi önce maden bulmamız gerekiyor. Demir kazmak için. <laughs> Evet XO ailesi, sizden çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna kafa atmayı unutmayın. Ve Instagram veya TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Annem lan buğday yok burada. Sen mi aldın lan? He, neyse ki gizli buğdaylarımın yerini bilmiyor.
Lan ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz?
Ne bakıyorsun lan öyle dik dik?
Abi kalpler çıkıyor ama. Anam lan bebek köylü yaptılar önümde. Hayır. Neden bu anı gördüm? Neden?
Abi şeker var mı abi?
Yok yürü git. Hani siz kardeştiniz lan?
He ben seni kandırdım ya. Kardeş değiliz.
Anladım tamam, ben ne olduğunuzu sormak istemiyorum. Tam 10 zümrüt. İşte bu be.
Yalnız fiyat arttı. 11 oldu.
Kaç oldu Rızık abi fiyat? Kaç oldu fiyat? Söyle bir daha.
He şaka şaka ya. Tamam hadi ver hepsini söyleyeceğim.
He güzel bir adam oldu lan. Aklı sıra fiyat arttıracak ya. Al sana tam 10 zümrüt bak. Yağdırıyorum, hazır mısın? Ama bak bana söyleyeceksin bu Zeki Golem'den konuşturabileceğimi.
Tamam o iş bende oğlum.
İyi bak hadi al. Zümrüt yağmuru. Al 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 hepsini. Hop bak bak mis mis.
Oh ver ver.
Evet tabi tamam, bırak artık beni.
Oğlum biraz daha yok mu?